Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle Skyblock oynayacağız. Ee, <clears throat> biz evet. Evet, çok güzel. Ya abi arkadaşlar ben bunu zor yapıyorum ha. Şu e, bir ilk başta buraya bunu mu koyuyorduk? Evet. Arkadaşlar ben hemen yap. Evet arkadaşlar ben burayı yaptım. Ee, devam ediyoruz. Biz odun kıralım. Yanımda kardeşim var, Yiğit. Yiğit merhaba da arkadaşlara.
Merhaba.
Evet, biz Skyblock oynamayacağız.
Arkadaşlar like like atmayı unutmayın.
Evet, abone de olun. Arkadaşlar beş like gelirse bu videonun devamı gelecek. Ta orada.
İlk önce
Şimdi biz bir tane arkadaşlar ben bir şeyi yapıp geliyorum, hemen bekleyin. Evet arkadaşlar biz devam edelim. <clears throat> İlk önce buradan hemen crafting table'ımızı yaptık. Bunu buraya hemen çubuk şuraya alalım. Bir tane de balta. Şimdi kılıç yapalım bir tane. Tamam, bir tane de kürek yaparsak tamam. Aa, bir tane şey yapak. Hemen bir bir tane daha odun. Bir çapa yapayım bir tane de. Bu böyle olunca, aa böyle de oluyor hepsi. Her türlü oluyor o zaman. Arkadaşlar e, bu videonun devamları gelecek. Ama siz beş like atarsanız bu videonun devamı gelir. <clears throat> Biz burada biraz taş kasalım. Aha. Arkadaşlar ben bunu da düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben bunu da yaptım. Ee, birazcık sinir oldum ama bir beş dakikamı falan aldım. <clears throat> Biz videomuza devam edelim. Ve crafting table kırılmış. Ya çok güzel. Yanmış. Arkadaşlar ben ee, şimdi devam edelim kazmaya. Biz bu arada nasıl şey yapabiliriz? Biz burada biraz daha taş kasalım.
Arkadaşlar böyle geçecek yani. <clears throat> Biz biraz adayı büyütelim. Biraz daha kazmaya devam. Evet evet, toplayalım toplayalım toplayalım. Evet, o karşı taraf nerede? Hangi tarafta? Bakalım. Ben arkadaşlar e, ben şey yapıp hemen geliyorum. Bekleyin bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. E, ben büyü masası ama bu masadan aldım. Crafting table'dan. Çünkü arkadaşlar bir şeyle. <clears throat> Arkadaşlar bu arada e, TikTok kullanıyorum. Onun da şeyini veririm size. Şimdi arkadaşlar hava durumu açık olsun. Çünkü bir yeri görmüyorum. Şimdi acaba ne tarafta o bizim gideceğimiz ada? Arkadaşlar gidiyoruz şu an. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar bu serinin devamı bol bol gelecek. Siz like atarsanız. beş like gelirse devamı gelecek. Yiğit konuşabilirsin arkadaşlarla. Konuşmak istiyor musun?
Arkadaşlar.
Düzgün konuş Yiğit bebek.
Arkadaşlar. Abim bana kızdı. Ben de seviyorum.
Arkadaşlar o saçma sapan konuşmalar <laughs> yapıyor şu an. Abi beni bir tedirgin ettin ya. Video dışı olanlar çok şey oluyor. <laughs> Abi biz böyle <laughs> bir arkadaşlar ben e, videoyu kapatırım birazcık sonra. <laughs> Ben bu seriye devam edeceğim. O karşıya kadar gideceğim ben. Saat yirmi bir veya yirmi, yirmi, e, yirmi arkadaşlar biz saat on, dokuzu buçuk gibi atacağım ben devamını.
İtemi yupta.
Part ikisini. Hemen şuradan hesaplamalarımıza göre bunu hemen. Tamam. Hemen bunu yapalım. altı, on iki, on sekiz. Koş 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 koş. Koy koy koy. Devam devam devam. Arkadaşlar isterseniz yanıma e, misafir alabilirim. Devam ediyoruz. Çok az kalmış ha. Koş koş. Koşamıyoruz. Allah Allah Allah. Abi biz acıkmıyoruz Allah'tan yoksa. Bizim acıkmamamız. Arkadaşlar ben size linki veririm e, Skyblock'un. Skyblock oynamak isteyenler ben YouTube videosunda çekeceğim. Oynarsınız. Bir tane Minecraft. İstediğiniz bir Minecraft'ı indirirsiniz. Oynarsınız veya e, paralı Minecraft'ı indirip oynarsınız. Ana yanlış yeri kırdık. Arkadaşlar Yiğit de burada e, değişik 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 şeyler yapıyor. Devam edelim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Allah Allah Allah. Arkadaşlar biz buraya çok yaklaşmışız. Arkadaşlar Yiğit e, şu an değişik değişik kötü şeyler diyor. Yiğit bak kötü şeyler değil mi? İhlal yemeyek. Aha çok az kaldı. Çok az kaldı. Koş koş.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar seni dinliyor.
İsterseniz siz de Skyblock oynayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar ben size linki veririm.
Okula gidiyorsanız tatil olunca oynayabilirsiniz.
Devam ki. Allah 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 Allah. Allahu Ekber. Sanki bir yere saldırıyoruz abi ya. Biz de bir kafayı yemişiz. Tamam da zıplamamız yetişmez bizim. Koş koş koş. Bizim koşmamız lazım şu an. Çok hızlı olmamız lazım.
Hmm, odun lezzetli kalmaz.
Abi kazma kırıldı neredeyse.
Evet tabi elim. Ama baltaya kalabiliriz.
Baltayla kırarsak gelmez.
Neyi demez?
Oldu. Aman taş.
Kılıç.
Kılıçla da gelmez. Tek kazmayla gelir. Kazmanın çok az canı kaldı. Abi acıkıyoruz biz.
Yemek yemesi var.
Arkadaşlar oyunda tek e, bu kadar yer mi var? Yani başka yer varsa
Bu ne?
ne oluyor?
Hiç böyle şey yoktu. Arkadaşlar sazımız biraz az.
Arkadaşlar bu sandığı açalım ve videomuzun devamı az sonra gelecek.
O çiçek
Arkadaşlar hadi bekleyin. Görüşürüz.